X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Tüm herkese merhaba, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta tek komut bile yapabilecek şeylerden biri de daha beraberiz. Uzun süredir bu seriden çekiyordum. Bir tane gördüm. Gözlerine Dread Engineer ismi, yabancı kanalı Dread Engineer ismini sanırsam unutmuyorum. Dread Engineer büyük açıklamada büyük ihtimalle kanalın linkini koyarım. Yabancı bir kanaldan gördüm bunu. Evet efendim, o, tek komut bloğuyla YouTuber olacağız. YouTuber odası yapacağız kendimize. Çok güzel olacak. Tek komut bloğuyla YouTuber olacağız. Şimdi bunu ben böyle koydum. Şimdi arkadaşlar e, komut bloğunu alıyorsunuz tabii ki de. E, komut bloğu nasıl oluyor derseniz yaratıcı modda olmanız lazım. Game modda. Bu arada bir bir nokta dokuzda, bir nokta dokuz, bir nokta sekizde falan olmaz. Benim bildiğim kadarıyla bir nokta dokuzda oluyor sadece. E, komut bloğu nasıl olacak diye sorarsanız so, h e, slash give at p Minecraft iki nokta üstte command alt dire block yazarsanız e, komut bloğu size gelecektir. Ondan sonra verdiğim kodu hemen şuraya yapıştıracaksınız. Aşağı açıklamada vereceğim kodu hop yapıştıracaksınız. Sonra e, şunu kızıltaş gereksinimi, yani kızıltaş koymadan da yapılsın diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Ve işlem başlıyor efendim. Evet. Evet, işlem başlıyor. Anam anam anam. Lan. Oh, iyi yırttım, iyi yırttım. Az daha içinde kalıyordum. Zaten görüyorsunuz şurada Dread Engineer e, kanalını zaten. E, tıklayarak da gid-, direkt gidiliyor herhalde. Evet efendim. E, neyse sonra bir şey yazıyor. Şu, evet. Sonra efendim buradan şuna basmamıza gerek var mı? E, ananı satayım. Lan yanlışlıkla kırdım ya. Püh. Tek tekrar yapacağız. Unuttum oraya niye bastım, aklıma gelmedi. Şimdi tekrar yapıştırayım hemen buraya ben hemen. Heh. Heh. Şöyle güzelce ne olsun bakayım. Evet efendim, şu an büyük ihtimalle oldu. Ben hemen kendime bir tane e, oda gibi bir yer hazırlayayım. Video durayım. Gereksiz uzun sürmesin. Bir tane oda hazırlayıp hemen geliyorum efendim. Evet arkadaşlar, odamızı yaptım. Hemen geçelim şöyle içeriye. Evet böyle anam dur bir dakika, şuraya masa yapmayı unutmuşuz. Hemen masayı da yapalım. Masayı koymayı unuttum ya. Şimdi hemen kuvarslarla şöyle güzel bir tane bir tane masa yapalım. Güzel görünsün. Şimdi şunu şöyle koyacağız efendim. Şöyle koyalım. Şöyle de bir masa yapalım. Şöyle güzel olur. Yabancı kanalda böyle yapmışlar arkadaşlar. Ondan böyle yapıyorum. İsterseniz siz daha farklı masalarda yapabilirsiniz. Şimdiki öncelikle bilgisayarımızı yapmak için başladım. Ama bu arada yani şu komutları yazdığımızı tekrar unutmayalım. Onları koymadan olmaz. Oda, oda dedik de muhteşem bir oda yani. <laughs> Sadece bir giriş yaptım. Neyse. Ee, tabii ki green screen'imiz böyle. Böyle bir halımız var gelince. Şurası da masamız olacak. Öncelikle efendim bilgisayar yapmalıyız. Bilgisayar nasıl yapılacak? E, ben hatta Game Mode'dan çıksam ya? Ya da çıkmayayım dur. Buradan arkadaşlar dört tane camı koyacaksınız. Sonra bir tane kızıltaş bloğu. Sonra dört tane kızıltaş meşalesi. Meşalesi. Meşalesi diyemiyorum. Meşalesi koyacaksın sonra computer. Aa, niye, niye erken oldu lan? Bir saniye o. Allah Allah. Bir saniye. Bir tane mi kızıltaş meşalesiydi? Bir dakika bakayım hemen. Yo, iki tane redstone meşaleymiş arkadaşlar. Ben dört tane koymuşum. İki tane hemen aşağıya yazmıştım. Şöyle koydum. Evet. Çok güzel bir ekranımız oldu. Evet. Markası falan da var. Baksana şuna. Oh yeah. <laughs> e, kasketi ters çevirmişler. Böyle hilal gibi resmi gibi olmuş. Güzel olmuş. Evet yani bu, bu şekilde de bilgisayarımızın kompüterini yapıyoruz. Ee, yani bilgisayarımızı yapıyoruz. Kasa falan koymuyor. Sonra tabii ki de bilgisayarın içinde ne lazım? Tabii ki de fare. Neyle oynayacağız? Fareye de iki tane düğme atıyorsunuz. İki tane kızıltaşı attığın zaman tak mouse. Mouse'u şöyle koydum mu da. Oy çok güzel görünüyor lan. Çok hoş değil mi? Tamam efendim. Ona, onu da yaptıktan sonra efendim.
Evet, şu kızlar şey mesela şuraya koyayım. E, tabii ki de ne kaldı efendim? Tabii ki de kamera. Kamera mıydı bu? Büyük ihtimal kamera olması lazım. dört tane demir, dört tane çubuk, bir tane kızıltaş meşalesi. Mesele. Meşale diyemiyorum ya. Ve sonra da kamera. Kamerayı şuraya koyalım. Oh yeah. Çok güzel lan, şuna bakar mısın? Abi muhteşem yapmış adam. Nasıl yaptı gavur, vallahi iyi yapmış ha. Ondan sonra efendim bunları da koyduktan sonra e, ne kaldı? Tabii ki de bir masamız lazım. Sonra hoparlörlerimiz yok. Yani sesleri nereden gelecek? Kulaklık yapmamış adam. Hoparlör olarak koymuş. E, ondan sonra e, şimdi ne yapacağız efendim? Bundan önce bir, bir sandalyemiz lazım. Sandalye nasıl? Bir tane demir tuzak kapısı. Sonra bir tane end çubuğu. bir nokta dokuz olduğumuz için var. Yoksa bir nokta sekizlerde falan bu yok zaten. End çubuğu yazarsınız. İn, e, yabancı dilce end yazın zaten çıkar o ihtimal. Onu koyacaksın. Sonra üç tane de siyahlı. bir, iki, üç. Hop tak. Ve chair yani sandalye. Tak koyalım böyle. Of çok seksi. Oh yeah. Çok güzel oldu lan. Bundan sonra efendim ee, ne kaldı efendim? Tabii ki de hoparlörler. Ondan sonra bir de bir şey daha var. Yani iki tane stick, e, bir tane nota bloğu koyduğun zaman pat ve speaker. Böyle güzel güzel hoparlörlerimiz oldu. Çok da hoş yani. Bakar mısın, böyle müzik falan da görünüyor bak gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu koyduktan sonra efendim ne kaldı? Tabii ki de YouTuber'ların en önemli şeylerinden birisi. Gümüş demir, gümüş play butonu. Bir tane demir bloğu ve bir tane eşya çevirsen mı silver play butonu, yani gümüş play butonu. Onu da nereye koyalım? Şuraya koyalım. Çat. Dur koyamadım. Niye koyamıyorum? Ya da şuraya mı koysam? Ya da buraya koyayım. Çat. Evet çok güzel oldu ya. Bunu çok çok güzel yapamamışlar ama yani yine de güzel yani, bir gideri var. Huni ters çevirmişler falan. Böyle efendim e, ben buraya oturabiliriz. Böyle hop oh yeah. Artık bundan muhteşem şekilde size video çekebilirim. Gördüğünüz gibi green screen'imiz arkamızda. Çok iyi oldu ya. Vay vay vay. Falan çok güzel bir video arkadaşlar. E, daha çok tek komut bile yapılacak şeyleri görmek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay. Esen kalın efendim.